Ünlü oyuncu Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın birlikte oldukları ortaya çıktı. Hürriyet'ten Mehmet Üstündağ'ın haberine göre Ada Masalı'nda Haziran ve Poyraz karakterlerini canlandıran genç oyuncular Ayça Ayşin Turan ile Alp Navruz'un dizi aşkı gerçek oldu. İki isim sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımla birlikte olduklarını resmen doğruladılar. Turan, Navruz hakkında daha önce "Alp disiplinli ve işine çok saygı duyan biri. Bunlar ona saygı duymamı sağlayan ilk etkenler oldu. Bir de göründüğünden çok daha komik ve eğlenceli" demişti. Sevgili oldukları ortaya çıkan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz dizi başladığından beri hayranları tarafından birbirlerine çok yakıştırılıyordu. Çiftin daha setin ilk haftası yakınlaştıkları söylenmişti. Çalıştıkları dizinin bu durumdan olumsuz etkilenmemesi için ilişkilerini gizli tutan sevgililer, Seferihisar'da devam eden çekimlerde sete ara verildiği günleri ekipten habersiz birlikte geçirmeye başlamış. Ağustos sonunda yakın arkadaşları olan bir çiftle tekneyi binerken görüntülenen ikili, geçtiğimiz hafta sonunda Alaçatı'da baş başa geçirmişler.